İyi akşamlar dostlar. yirmi sekiz Kasım iki bin yirmi dört on sekiz yirmi altıda Kamuyu Aydınlatma Platformu'na Borsa İstanbul A Ş'den BISTECH pay piyasası alım satım sistemi duyurusu haberi geldi arkadaşlar. Haber hemen bakalım. Pay piyasasında volatilite bazlı tedbir sistemi. Ne diyor arkadaşlar, okuyalım. Sermaye Piyasası Kurulu kararı uyarınca devreye alınan volatilite bazlı V B T S kapsamında kredi factoring arkadaşlar C R D F A ki arkadaşlar bugün taban yapmıştı. Onu da söyleyeyim. Yanlış hatırlamıyorsam arkadaşlar tabanda bir milyon dokuz yüz bin lot bekliyor. Ee, yani e, son yedi günlük işlem hacmi ortalaması da on milyon diye hatırlıyorum arkadaşlar. Yani yüzde on öyle diyelim. Çok fazla tabanda bekleyen bir lot yok. Yarına büyük ihtimal negatif devam etme ihtimali var. Ama arkadaşlar tekrar taban olma ihtimali biraz düşük. Ee, videolara bakarsanız izlersiniz. yirmi dokuz Kasım iki bin yirmi dört tarihli işlemlerden yani yarından itibaren yirmi yedi Aralık iki bin yirmi dört tarihli işlemlere kadar kredi işlemlere konu edilemeyecektir diyor. Hayırlısı olsun bakalım arkadaşlar. Tabii kredi işlemler küçük e, yatırım için çok fazla bir şey ifade etmiyor. Sadece oynaklığı azaltmak için, aşırı derecede hacmin olmasını engellemek için alınan bir tedbir kararı. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.